Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Vergi zekat yerine geçer mi? Değerli kardeşlerim, vergi vatandaşlık görevimizdir. Zekat ise dini bir sorumluluktur. Bundan dolayı vergi vermek zekat yerine geçmez. Ayrıca şu iki noktayı bilmemiz gerekir. Birincisi, vergi ile zekatın mükellefiyet şartları, gayeleri, oranları ve verileceği yerler farklıdır. Bundan dolayı vergi zekat yerine geçmez. Diğer bir husus ise verdiğimiz vergiler yol olarak, hastane olarak, bize hizmet olarak menfaat anlamında geri dönüş sağlamaktadır. Ancak zekat verdiğimiz zaman onda asla geri bir menfaat düşünülemez. Bu yüzden vergi vermek zekat yerine geçmez. Vergiyi ayrı vermek gerekir. Zekatı ise ayrı vermek gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.